A mı diyeyim, B mi diyeyim, kırmızı mı, mavi mi? Ben en iyisi kırmızıyı seçeyim de benim gibi bir yetenekli oyunu kazansın arkadaşlar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Çok güzel bir oyunda yine karşınızdayız. Ne olmuş la bana? Oğlum bu tipim ne benim? Nasıl bir şey olmuşum ben?
Bağırma lan milletin içinde!
Tamam ya, niye kızıyorsun hemen? Nereye gidiyoruz? Aldım ben silahımı. Tamam, devam ediyoruz galiba. Buradan mı girmemiz gerekiyor? Vallahi ben bu deliklere karşı benim alerjim var arkadaşlar ya. Emin misiniz gelmem gerektiğinden? Ben burada beklesem olmaz mı? Arkadaşlar burada çok çetin bir savaş var. Bir saniye ateş ediyorum. Lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın.
Abla şunları öldürelim de öyle konuşsaydın ya.
Oğlum videoyu izliyorlar, beğenmeden abone olmadan gidiyorlar ondan sonra. Bu çok önemli bir şey. Bir dakika, bir saniye dur, bunu ben öldürmek istiyorum. Bir müsaade et dur. Ah, ama ben öldürecektim bunu. Durun, dokunmayın, ben öldüreceğim onu. Bir dakika durun. Bu seferki benim. Bir saniye ya, bütün yeteneklerimi ortaya dökmek istiyorum arkadaşlar. Bir dakika ben bunu... Ah, lan ne ara öldürdün beni lan? Allah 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 Allah, yettim gari. Bekleyin can dostlarım, arkadaşlarım. Geliyorum ben, bayrağı alacağız. Bu bayrak bizim. Korumamız lazım bizim bayrağımızda arkadaşlar. Ya yine delik ya. <laughs> Allah'ım ya. Dur. Ana arkada birisi var. Dur. Oğlum dur bir dakika. Bu şimdi vallahi bizi öldürür. Bayrağımızı da alır. Dur bakayım bir şuradan. Görünüyor mu? Nereye kaçtı lan bu? Nereye gitti? Aşağı mı indi ki acaba? Bayrağa bir bakmak istiyorum. Bayrağımız sağlam mı? Evet arkadaşlar, bayrak sağlam. O zaman ne yapıyoruz? Deliğin içine giriyoruz. Yani hiç sevmiyorum burayı ama yapacak bir şey yok. Dur arkandan geliyorum. Yavaş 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 gidelim. Bak şunları bir şaşırtalım arkadaşım. Oradan mı çıkmamız gerekiyor? Çıkalım hadi. Nereye geldik? Lan aynı yere geldik ya la biz. Oğlum burada kimse yok ki. İn aşağıya.
Fıtı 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 fıtı.
Kankalar ben baktım bayrak güvende. Ya nasıl kaybettiniz ya? Ben şimdi bayrağa baktım geldim ama ya. Ben sizin gibi takımın var ya arkadaş ya. Bu sefer takımımı çok güzel seçeceğim. Dur bakayım bir. Ne tarafa doğru gitsem? Tamam ben bu başta kalmak istiyorum. Evet bu ekibi beğendim. Bu sefer kesin kazanacağız arkadaşlar ya. Takımla alakalı bir şey tamamen bu. Ben gittim baktım bayrak oradaydı. Oradaki nöbetçi ne işe yarıyordu? Lan ben yine mi kırmızı oldum? Bana uğursuzluk getirdi ya. İnşallah takımımdakiler aynı tim değildir ya. Vallahi billahi dur bir bakayım bir şuradakilere. Lan az önce var mıydın sen? Sen misin nöbetçi? Oğlum bak şu bayrağa sahip çıkın ya. Burada canımızı dişimize takıyoruz. Her şeyi yapıyoruz. Ondan sonra da tutuyorsunuz bayrağı veriyorsunuz adamlara. Evet silahımızı aldık arkadaşlar. Arkadan şaşırtma yapmak istiyorum. Önlerine çıkacağım ya da arkalarına geçeceğim. Ya bir şekilde hepsini öldüreceğim. Bayrağı da kapıp geleceğim. Kurtaracağım artık yani. Takımım için kendimi feda ediyorum. Ne taraftasınız?
Gelin bakayım. Gelin yavrularım benim. Aha orada. Ha, bir tanesini bana bırakın. Bana da bırakın ya. Koruyun beni, koruyun. Şunu öldüreceğim. Dur, öldüreceğim, koruyun beni. Oğlum korusanıza. Vallahi küllerimden doğdum. Geliyorum dostlarım. Bayrağa sahip çıkın. Oğlum oynama, bayrağa sahip çık. Gelin gelin, yolu biliyorum ben. Onların o tarafı biliyorum ben. Bayrağı da kapacağız. Takip edin beni. Aa bak karşıda bekliyorlar, gördünüz mü? Durun ben bir iki tanesini öldüreyim de bir. Bir saniye, öldürecektim ben ama. Ulan oğlum senin elindeki ne öyle?
Abla çekil.
Tamam la tamam, çekildim. Yanlışlıkla bana doğrultma sakın onu. Oğlum adamda bazuka var. Benim elimde de küçücük bir tane silah var ya. Arkadaşlarım ben önden giderim. Kendimi feda ederim. Sen mi gitmek istiyorsun? Olur tamam sen git, ben seni arkadan takip ederim ya. Sıkıntı değil, ikimiz de aynı yere gidiyoruz nasıl olsa yani. Tamam devam edelim. Biraz da ben öne gideyim. Anam. Anam nereden çıktınız siz? Durun, durun bir dakika ben de vurayım. Ah öldüm ya. Ya bu bayrağı boşta bırakıp bırakıp duruyorlar ya. Şuna bak, kimse yok. Tamam bekliyorum haydi. Evet arkadaşlar. Sen niye geldin? Ben duruyordum zaten. Oğlum sen az önce bu bayrağı kaptıran değil misin? Yürü git.
Lan oğlum sen Karayip korsanlarında mısın? Karayip korsanı mısın sen? Git saçına başına kes. Çakacım buradan. Git şuradan saçına başına kes. Yürü git saçına başına kes.
Arkadaşlar ben bekliyorum. Hiç sıkıntı değil. Rahat rahat öldürebilirsiniz. Bayrak güvende. Hiç problem değil. Bak elime aldım silahımı. Gelen olursa hemen anında yapıştıracağım. Lan gitsene. Senin durmana gerek yok ya. Almış eline bir de kılıcı. Kılıçla kimi öldüreceksin? Ya bu kutsal görev benim arkadaşım. Kimseye vermem bu kutsal görevi. Hadi git. Git yürü. Bekliyoruz arkadaşlar. Canımızı dişimize takaraktan bekliyoruz. Ne oldu? Bir yerden atış var. Geliyorsunuz mu? Bakıyorum kimse yok. Ha arkadaki. Öldün mü lan? Öldün mü oğlum? La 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 la, biri geldi, biri geldi. Hemen vur vur vur. Vur vur hemen vur. Oh tamam arkadaşlar sıkıntı yok. Bayrak güvende. Ben buradayken kimse gelemez. Siz merak etmeyin. O iş bende. Siz karşıdaki bayrağı kapıp gelin. Allah Allah. Acaba kanalıma abone oldular mı ki? Videoyu beğenip de bildirimleri açmış mıdırlar ki? Aman yapmışlardır ya. Sadece izleyip de gitmemişlerdir herhalde. Şimdi düşmanlar gelecekler. Ölürüm ölürüm. Bence beğensinler ya. Lan Tostik koş koş. Koş git. Git iki kişiyi öldür de gel. Ben buradayım. Anam bayrak geldi. Oğlum ben seni düşman zannettim ya. Oho, bayrak geldi. Vallahi geldi bayrak ya. Ya ben burada çok sıkıldım. Bekleyin la beni, ben de geliyorum. Ben de savaşmak istiyorum. Anam geldiler geldiler. Koşun koşun koşun. Koşun oh. Dur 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 bir saniye. Ah ben seni öldürecektim.
Bir insana saç anca bu kadar yakışmaz ya. Vallahi böyle daha tatlıyım yemin ederim. <laughs> Ben en iyisi yoluma devam edeyim arkadaşlar. Küreğimi de elime aldım arkadaşlar. Yolumuza devam ediyoruz. Lan bayrağa sahip çık. Sakın vereyim deme. Benim gibi koru onu da. Ne taraftan gitsem acaba, önlerine mi çıksam arkalarına mı çıksam, vallahi bilemedim ki ya. Dur şunu takip edeyim. Şunun arkasından arkasından gideyim ben en iyisi. Bekleyin beni. Ben de geliyorum arkadaşlar. Aha savaş var. Vallahi savaş var. Oğlum neyle öldürdünüz siz onu öyle ya? Dur ben de vurmak istiyorum. Kürekle yapıştıracağım ağzının ortasına ortasına. Dur bir dakika, yapıştıramadım. Tam ağzının ortasını bulamadım ya arkadaş. Bir dakika. Aha öldürdüler. Bazukacı geldi. Bizim bazukacı geldi. Tamam aldım silahımı arkadaşlar. Devam edelim. Aha vallahi karşıda birisi var. Ben buradan hepinizi kurtaracağım. Koruyacağım hepinizi. Bir devam edelim. Bir saniye. Bu sefer bayrağı ben çıkmak istiyorum arkadaşlar ya. Tamam siz önden gidin. Ortalığı açın, ben de arkadan geliyorum, olur mu? Haydi bakalım. Gidelim bayrağımızı alalım arkadaşlar. Aha meşalesini de almış vallahi billahi ya. Bakayım ne tarafta lan bayrak? Durun bir dakika. Bayrağı bulmamız gerekiyor. Ne taraftan gideceğimi de şaşırdım ya. Bir saniye. Oğlum bayrakları nerede bunun? Lan aldın mı bayrağı? Bayrak yok ortada. Tamam biz buraya niye geldik o zaman bayrak alındıysa? Dur bir dakika, öldürecekler şimdi bizi ya. Bir saniye dur ya. Ben ölmek istemem. Bayrağı almak istiyordum. Tamam tamam hadi öldürün siz onları. Ben burada daha da sizi koruyorum. Ah koruyacaktım ama ben sizi. Tamam ben bu sefer bayrağın başında bekleyeceğim arkadaşlar. Bu kutsal görev yine benim. Canım pahasına. Ne oldu lan? Niye başa döndük? Tamam geliyorum yine bayrağın yanına. Çekilsin. Lan yine başa döndü bu oyun. Bir dakika durun. Tamam ya tamam durmuyorum ya. Gidiyorum savaşmaya gidiyorum arkadaşım ya. Ama gidemem ki bayrak boş ya. Bayrağı boş bırakmak istemiyorum ben ama. Gelenler mi var? Bir saniye. Bayrağı da bırakamıyorum. Gidemiyorum da. Ne olacak? Yine kaldım mı ben bayrakla baş başa? Ya benim burada canım sıkılıyor ama ya. Bir gelen giden olsa, iki kişi öldürsem, vursam çok eğlenceli olmaz mı? Şşt, Tospik sen nereye gidiyorsun? Tamam bıraktınız bayrağı bana. Ah. Hepiniz gidiyorsunuz düşman öldürmeye. Biriniz kalaydınız ya şurada. Nereye bakıyoruz burada biz şimdi? Lan gel buraya. Gel buraya gel. Bak biri geldi oğlum. Aa, bayrakmış. Bak ya heyecan yaptım birini öldüreceğim diye. Tamam bayrağı aldık. Tamam kim bakıyor şimdi bu bayrağa? Vallahi ben bakmak istemiyorum artık ya. Ben gidip adam öldürmek istiyorum ama. Böyle ama hiç heyecanı yok ki burada, bekle bekle dur. Şşt Tostik sen bekle biraz da.
Ben birazcık aşağıya gidip bakmak istiyorum neler var diye. Savunun düşmanlar, ben geliyorum. Hepinizi birden öldüreceğim. Göreceksiniz siz. Canım sıkıldı benim yukarıda ya. Otur otur böyle bayrağın başında dikel dikel. Birini görmek istiyorum ve öldüreceğim. Aha buldum seni. Gel buraya gel. Ya dur, dur, denk getiremedim. Dur bir dakika, denk getiremedim. Tamam bu sefer geberttim seni. Vallahi öldürdüm seni. <laughs> Öldürdüm vallahi öldürdüm. Çok pis gaza geldim vallahi. Aha mavi merdivenleri de buldum. O bayrağı alacağım arkadaşlar. Alacağım o bayrağı. Neredesiniz lan düşmanlar? Gelin buraya. Hepinizi birden öldüreceğim, o bayrağı alacağım. Lan bayrağın yolunu bulamıyorum. Dönüp dönüp duruyorum kendi etrafımda ya. Oo, bir dakika durun. Ses geliyor şuradan. Ya arkadaşlar geldim. Lan bayrak nerede? Oğlum niye geldik buraya bayrak yoksa madem? Ekip toplan, geri dönüyoruz. Bayrak yok ortada. Bayrağı bulmamız gerekiyor. Çabuk olun arkadaşlar. Bayrak yok ortada. Aa, oğlum bana niye atıyorsun ateş topunu? Manyak. Lan ben düşman değilim. Oh sıyırdım lan. Oğlum git öbür tarafa at ateş topunu. Manyak mıdır nedir? Aa geldi vallahi düşman geldi. Lan bayrak yok, bayrak bayrak. Bayrağı bulmamız lazım. <laughs> Oğlum ne bayrakmış ya. Bulamıyorum arkadaşım ya. Öldürün lan şunu, öldürün, çabuk öldürün. Lan öteki de geldi. Çabuk çabuk çabuk. Lan şunu da vurun. Aa, tamam ben mi vurdum lan? <laughs> Çok yetenekliyim. Arkadaşlar ben bayrağı bulmaya gidiyorum. Siz de eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bir dakika dur. Aha bayrağı bulduk. Lan oğlum bayrağı bulduysak bunları da öldürelim de öyle gidelim. Haydi. Tamam bunu da öldürdük. Hadi bay bay.